Mete Kaan, Eren Erdoğan, Vukovic değişmez. Hani buradan bir tanesini mesela Eren Erdoğan'ın yerine atıyorum Emre Demir falan olabilir. Ama Ben Yetter'le Emre Demir olmuyor.
Emre Demir niye kesti hocam sence?
Veyahut da Ben Yetter'le şey Kakuta ile Emre Demir gene olmuyor.
Olmuyor.
Bence e, Emre'nin futboluyla ilgili bir konu değil. Şöyle olabilir.
Formsuz olması.
Hem formsuz olması bir, hem de bir hafta içerisinde bir genç milli takım maçı vardı.
Milli takım olayı vardı.
Bir de yorgun olması. E, ona bakarsan Osimhen de geldi. Kenarda oturdu. Yani yorgun diye. Böyle de düşünmüş olabilir. Veya idmanlarda Ben Yedder çok iyi de olabilir. Ben mesela cenazede Serhat'la konuştum. Ben Yedder falan dedim de bana dedi ki ya Ben Yedder mi? Yürüyecek hali yok gibilerinden dedi.
Hazır değil. Şimdi şöyle ama hocam.
Şeyde hazır değil. Ama demek ki yürüyecek hali gelmeye başlamış bu adamın.
Bir, hayır bir de şöyle ama. Hayır bir de şöyle düşün. Biz mesela bu haftaya kadar forvetsiz oynadık.
İşte bak.
Kakuta'dan forvet yaptık mesela. Hani
Yani şimdi dört dört iki oynuyor ya. Aslında bu dört altı sıfır. Bak dört altı sıfır forvetin yok yani.
ha, öyle bakacaksın yani.
Sen sahaya dizilişinde böyle olabilir. Siz bunlara çok takılmayın bu sistemlere. Hani dört dört ikilerde falan. Buna milli takım da oynuyor. İşte dört altı sıfır oynuyor. dört dört iki. Bir tane santifor buldu mu milli takım? Şey Kerem Aktürkoğlu santifor oynuyor. Yani hatanın saçmalığın saçmalığı. Şimdi baktığın zaman Ben Yedder gibi bir santiforun var. Öteki de Yunanlı dediğin arkadaş da şeyse e, sakatsa.
Zebulanski var ya.
E şimdi Ben Yedder forma girdiği zaman farklı oluyor. Bak Kakuta ile ikisi çok yanlış. Bak olmuyor diyorum sana. Kakuta ile Emre Demir olmuyor. Bunları defalarca oynattı. Bir ara mesela Burak Çoban'ı santraforda oynatmaya başladı. Ya Burak Çoban işte orta sahanın solunda. Emre Demir'in yeri sağ taraf değil. Emre Demir orta sahanın solunda oynar. Her zaman bu böyledir. Yani ama orada Burak Çoban olduğu için buna yer arıyorlar. Atıyorlar sağ açığa. Atıyorlar orta sahada. Ya hiçbir şey bilmiyorsan bırak serbest oynasın.
Emre Demir demişken hemen Alparslan Demir'le ilgili de bir şey söylersen hocam.
Karışma.
Yani çok bekledi, çok bekledi ama en son hem golle tanıştı hem de
Ya Alparslan ya şimdi bu attığı gol onun için çok büyük bir moral oldu ve de çok da seviniyor. Kendisine de tanışma fırsatı buldum babasının yanında işte cenazede. Oğuz abimizin cenazesinde, Allah rahmet eylesin ona da.
evet.
Ee, daha çok süre almasından yanayım. Böyle bir skor yakaladığın zaman bu çocuklara şans tanınması gerekiyor. Mesela Abdurrahman Bayram da öyle, Alparslan Demir de öyle. Mesela yetmiş yedide girdiler. Aşağı yukarı bir uzatmalarla birlikte bir on beş dakika sahada kaldılar. O anda da bir gol sıkıştırdı Alparslan.
Evet.
Yani bu genç çocuklar altyapıdan da oyuncu çıkarması lazım Sakarya'nın. Hep böyle onu al, bunu al, şunu al da olmuyor yani.
Şimdi tabii bizim e, sayfalarımız var. İşte bu Kale Arkası YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Onu zaten Emrecan arkadaşımız da şey yapacak, e, yazacaktır ekranlara. Ama hem Facebook hem Instagram kanallarımızdan da takip ettiğiniz zaman oraya bazen mes- mesajlar geliyor, yorumlar geliyor.
İşte mesela bizim bir bugün bir haberimiz vardı. Cumartesi günü o stat dolmalı Keçiören maçı. Yani bunu yönetim bilet fiyatlarını mı indirir? İşte o stada gitmek için e, insanlara kolaylıklar bir şeyler sağlanır.
Yani normal şartlarda bu Passolig'in kalkması lazımdı hocam.
Şimdi mesela bir
Ucube bir sistem yani çok insanın elini ayağını bağlıyor. Öyle değil mi?
evet bu
Ve maç çok güzel bir günde. Cumartesi günü yedide.
cumartesi günü Passolig sisteminde biraz evet sıkıntı var.
Bak.
Şimdi düşme hattıyla sadece beş puan fark var. Ara transferde acilen defans ve orta saha takviyesi yapılmalı. Yoksa bu kadro geçen seneki korkuyu tekrar yaşatabilir demiş bir taraftarımız.
Şimdi o arkadaşa cevap vermek istiyorum. Şimdi Adana Demir'le Hatay'ı çıkarttığımız zaman alta bir onların üstünde bir Sarıyer var.
Evet.
Yani puanlı az olan ama onun dışında baktığın zaman mesela Bandırma on dört, Van on dört, Sakarya on dört, Serik on dört, Sivas on üç, Bolu on üç. Sen şimdi Sivas'a işte burada üç sıfır hükmen mağlup oldun.
Aynen.
E Bolu'dan dört tane yedin ama ikisi de senin altında. Ama sen bunların ikisine de ikinci yarı gideceksin. Deplasmana gideceksin. İçeride yenildik ya bunları.
Evet.
Şimdi Serik'le maçımız olmadı ama şimdi bir Van Spor'dan biz mutlaka yenilmeden gelmemiz lazım. O bizim rakibimiz, ikinci devre Van bize gelecek.
Aynen öyle.
Bandırma ile biz bir, bir, bir berabere kaldık. Ligin ilk maçıydı o. Orada. Şimdi Bandırma bize gelecek. Sen bunları içeride yenmek zorundasın.
Peki hocam ne görüyorsun? Yani Keçiören maçı, e, Keçiören'i de seyrettin az çok. Van'ı da seyrettin
Keçiören'de seyrettim. Sakaryaspor Keçiören'i yener. Bana, bana göre yüzde seksen doksan eğer bir aksilik olmazsa olur.
diyorsun. Van maçıyla birleştirirsek mesela iki maçtan kaç puan çıkartabiliriz?
Allah gönül altı diyor ama ben dörde de razı olurum. Çünkü Van hem yüksek bir yer hem soğuk bir yer. Oranın e, hava iklim şartlarını da göz önüne alarak da böyle konuşuyorum.
İklim şartları falan. Evet.
Gönül ister yener. Mesela biz bir Iğdır'a gittik geçen sene. dört sıfır yenildik. Oradaki farklı iklim bizi çok etkiledi. Iğdır bizi orada dört sıfır yenecek bir hali yoktu ama dört sıfır yendi bizi. Ama şimdi Van'da da aynı. Mesela ne zaman gidiyoruz haftaya? Bu çünkü bu aylarda oralar inanılmaz bir soğuk oluyor. Çünkü orada oralarda görev yaptığım için biliyorum yani. İnanılmaz bir soğuk oluyor. Ve orası da yüksek rakım oralarda bin beş yüz civarlarında.
Yani futbol oynama şartları biraz zor diyorsun.
Yani bu şartları zorlaşabilir. Bunu anlatmak istiyorum.
Evet.
İnşallah bu dediklerim olmaz. E, biz orada galip geliriz altı puan. Keçiören'de Vanspor altı puan alırsa bizi bambaşka bir lig bekler.
Evet, yani bu iki maç önemli. E, bu iki maçta da futbolcuların da e, ödemelerinin yapılması, moralli olmaları. İşte bu yani bu ligde bir yerlere gitmek istiyorsanız futbolcunun ödemesini gününde yapacaksınız. Yani çünkü futbolcunun da bir ailesi var. Onun da bir geçinmek zorunda olduğu insanlar var.
Aynen öyle. Çoluğu var, çocuğu var, aileleri var.
Ödemeleri var. İşte borcu var falan. Yani kafasının başka yerde olmaması lazım.
E tabii şimdi sadece Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'a da yüklenmemek lazım. Yani sadece belediye başkanı işi değil, bu şehrin ileri gelenleri, bu şehirde e, koltuklarda oturanların da bunlardan kendilerine bir sorumluluk çıkarması lazım. Onların da dertleri olması lazım yani. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederim. Hem taraftarlar adına gerçekten e, bu kadar e, işin baş, işin içinde bir de Sakaryaspor'la da uğraşmak zorunda kalıyor. E, zaten yani onu severek, isteyerek yapıyor. Maçlara da gelmeye çalışıyor ama yetersiz. Yani şehrin birlik olması lazım. Tamam, belki Süper Lig istemiyoruz, belki çıkmasın diyoruz ama zaman zaman. Ama çıkarsa da niye çıksın kimse demez. Ee, onun için e, Sakaryaspor tribünlerinin tekrar geri gelmesi lazım. Sakaryalı seyircilerin, e, bu şehirde aidiyet duygusu yaşayan insanların tekrar tribüne dönmesi lazım. Tribüne dönerken de lütfen tribünde Sakaryaspor'a ceza alacak hareketler yapmayalım. Biliyorsunuz geçen senelerde o cezalardan çok e, başımız ağrıdı. Çok da ciddi cezalar ödedik federasyona. Hocam hakemlerle ne diyorsun? Yani çok genç hakemler, onlarla ilgili bir şey de söylersen.
Ya şimdi Türkiye'de bir hakem sorunu var. Hiçbir kulübe, hangi kulübe sorarsan sorsun, hiçbir tanesi hakemleri beğenmiyor. Yani e, hakemler çok mu formsuz, çok mu bilgisiz? Bilemiyorum ya. Ben şunu, futbol oynamamış adamlar hakem olduğu zaman bu tür hatalar oluyor. Mesela işte ne bileyim adam bir muhasebecidir atıyorum, yani onları yadırgamıyorum. Yani hiç futbol oynamamıştır veya beden eğitimi öğretmenidir, şudur budur. Yani bu adamlar işte gelip hakem olduğu zaman pozisyonu süzemiyorlar. Yani öyle Süper Lig'e bir bakıyorsun, verilen verilmeyen penaltılara bakıyorsun. Adam ayağını taktırıyor, bak penaltı veriyorsun. Hakemi kandırma yönelik hareketler verip penaltı çalıyor. Bak ben tekrar ediyorum, Sakaryaspor'a verilen penaltı penaltı ile uzaktan bir alakası falan filan yok. Ama verdi.
Gerçi el var ama el koyuyor yani.
Ya el üç parmak diyor, o kadar basit olmamalı. O zaman siz e, İngiltere Ligi'nde her poz, ya tabii ya ayrı konu mesela.
Ha, verilmeyen penaltılar var mı? Var ama hakem verdi yani o gün.
Ama verdi, hakem verdi. Ama Sakaryaspor'un o penaltı ihtiyacı yoktu bu maçta. Mesela Adana Demirspor'un düştüğü duruma bir bakalım. Ya geçen sene bu takım Beşiktaş'ı iki bir yenmedi.
Evet.
Yani üç büyüklere kök söktüren bir takım.
Hatay da öyle hocam.
Şimdi ya Hatay da öyle. Şimdi bir bakıyorsun düştüğü durumlara bakıyorsun. Malatya, Giresun, işte Eskişehir, Bursa, yani bunlar hepsi köklü takımlardı. Malatya'da yıllarca Süper Lig'de top oynadı. Baktığın zaman ya insan üzülüyor yani böyle bir takımların bu hallere düşmesi. Yani biz buraya düşmeyelim. Biz bunlardan uzak kalalım.
Evet. Onun için e,
Hep hep Yusuf Başkan, Yusuf Başkan da olmaz. Yani Yusuf Başkan Allah razı olsun yapıyor, ediyor, veriyor ama yani Yusuf Başkan'ın da hafif şeyin yükünü üstünden almaları lazım yani.
tabii canım, yani şehirde birçok projeyi şu anda yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Yapıyor yani.
Bir de yani bunun üstüne Sakaryaspor'a dolaşmak zorunda kalıyor. E, taraftarın da bir katkısı olsun, tribünler de olsun, onlar da bilet alsın ama bilet fiyatları da kardeşim bu ekonomik sıkıntıda bu kadar yüksek bilet fiyatı olmaz yani. Ben buradan yönetime sesleniyorum, tamam. Size para da lazım ama bence seyirci daha çok lazım. Yani bilet, bilet, bilet fiyatlarını indirin yani.
Kulüpler bazen bunları yapıyor. Bak geçen sene bir Tuzla maçı vardı bizim.
Geçen sene, evvelki sene.
Dep deplasmanda
E, deplas beş bin lira yapmışlardı. Bak evvelki sene beş bin lira.
beş bin lira. Git kimse gelmesin.
Kim verir sana beş bin lira Tuzla Sakarya maçını izler? Kim verir yani söyle bana.
Yani beş kişi on kişi belki çok hastalar verir yani.
Yani çok hastaları verir. Yani bu kadar uçuk fiyatlarla olmaması lazım. Şimdi Sakaryaspor normal bir şey yaptığı zaman sen hep geçen seneki işte yaptığımız programlarda hep söyledin ya.
Söyledik ama ha, bir ara elli dört lira indirdik yani.
elli dört lira olsun diyordun fix mesela.
Söyleye söyleye. Ha.
Aslında çok güzel bir fikir aslında bu.
Söyledik, bazen de indirim olmuştu yani.
Yani ya yapmıştık. Ama seyirciye çok ihtiyacı olduğu bir dönemde Sakaryaspor'un alamıyorlar.
Zaten bilet alamıyor. Yani Passolig var, bilmem ne var, onu indir, buna gir, internet adam yani yapamıyor çoğu kişi. Yani kırk yaş üstü, elli yaş üstü zaten bunları yapamıyor. Hani bunların hiç olmazsa bilet fiyatlarını indirin de insanlar ne bileyim yaptı, yapsınlar, yapmaya çalışsınlar.
Ya maça gitsinler, maça gitsinler. Yani kendi gönül verdiği takımını desteklesinler ama
Gitse de giremiyor hocam. Bir de o da yetmiyor. Bir de blok kapamalar var. Birçok kişi stat'tan dönüyor. Blok kapatıyor. Blok kapanınca da e, ne oluyor? E, adamın haberi yok, gidiyor stat'tan geri dönüyor.
almıyorlar. Yani içeri giremiyor.
Blok kapalı. O, o bloğa giremiyor adam.
Ya işte bir kişinin hatası bir sürü insana mal oluyor. O da var yani.
Mesela maçtan önce şunu söyleyin dedik. Açıklayın kulüp olarak hangi bloklar kapalı. Hangi blokların kapalı olduğunu söylerseniz o seyirci de oraya en azından bedavadan gitmemiş olur.
Adam gidip statta öğrenmesin, evinde öğrensin yani.
He, stat'tan dönmesin geriye yani. Öyle bir durum da var. Neyse biz e, tabii onu da söyleyelim. Bu arada e, Toprak Razgatlıoğlu da gerçekten önemli bir başarı imza attı. Onu da kutlayalım.
O bizim gururumuz ya. Bizim Kadir'in yeğeni.
Evet, Kadir Razgatlıoğlu.
Kaleci Kadir'in yeğeni.
Kadir de tabii yurt dışında.
Eh, Frankfurt'ta.
Evet, Toprak'ı da buradan kutlayalım. Gerçekten Türkiye için, ülkemiz için önemli bir başarıya imza attı. Başarılarının devamını dileyelim. Ee, Keçiören maçında Sakaryaspor'a başarılar diyelim. Ve e, bu Sakaryaspor'un ben e, çıkışına devam edeceğini düşünüyorum.
Başarılar diliyorum.
Yani bu futbolcular kendilerine gelecekler.
Dediğim gibi Serhat Hoca takımı el atmaya başladı. O, evet, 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 evet.
Kalitelerini ortaya koymaya başlayacaklar gibi geliyor bana.
Yani Serhat Hoca'yı tahmin ediyorum seviyorlar. Ee, sahada da bu belli oluyor. Serhat e, iyi bir antrenör aslında. İyi antrenör olma da yolunda. Önce bir arayışlar yaptı. Erzurum maçında başladı işte. Orada bir üçlü defans. Sonra geldi içeride beşli defans falan derken en son dört dört iki oturtturdu. Bunu dört altı sıfıra da maç içerisinde döndü. Ya bu dört dört iki sisteminde zaten hep söylerim. Senin kanatların çok iyi olacak. Öyle şiddetli koşular yapan oyuncuların olması lazım. Ve sahayı da tamamıyla de kullanman gerekiyor bu sistemde. Ve topu da zaten rakipten kaptığın zaman ayağa çabuk oynaman gerekiyor ve orta sahayı da hızlı geçmen gerekiyor. E Sakaryaspor'dan birden bekleyemezsin bunların hepsini. Büyük takımlar da bunları yaparlarken zorlanıyor ama bu sistem zor sistemdir. Bu sistemi oynadığı sürece çok iyi bir de santraforun olması lazım. Hem rakip kale arkası dönük oynayacak hem de yüzü dönük oynayacak kendi oyuncularına karşı. E sen onu zaten bulamadığın zaman bazen bu sistemden dört mesela milli takımda yapıyordu ya dört iki iki ikiye dönüyordu. Bu dört altı sıfırdır. Bekler çıktığı zaman koridor açmak için. Ama işte dediğim gibi bu sistem yavaş yavaş oturuyor. Yalnız arkada oynayanların çok dikkatli olması lazım. Mesela Sadık, beşinci golde de Sadık ileri çıkmıştı, vurdu. Birinden döndü, şey, Burak Çoban mı vurdu, Ben Yeter mi?
Ha, döndü Burak Çoban vurdu.
Ben yine
Galiba X'ten bir tanesi, hatırlamıyorum şimdi. Golü, beşinci golü falan yaptılar. Sadık biraz daha düzelmiş. Daha çok hani e, nasıl diyeyim, savruk oynamıyor.
Savruk oynamıyor yani. Biraz daha kendine gelmeye başladı.
Arkaya alan biraz daha toparlamaya başlamış. Sadık'ın kalitesini zaten biliyoruz yani. Ama bize gelip de Sakaryaspor'daki ilk başlardaki maçlarda baktığımız zaman bu dedik Sadık değil, bunun şeyi geldi, kopyası geldi gibi diye düşünüyorduk ama yani Sakaryaspor'da ilerleme var.
Evet. Var.
İnşallah Serhat'la daha iyi günler göreceğiz.
Evet, şehir olarak destek olalım. Yani bu kötü yorumlar kimseye bir şey kazandırmaz. Başka Sakaryaspor yok çünkü. Ee, biz Sakaryaspor'la e, artık destek olup onun başarılarıyla övünmemiz lazım şehir olarak. Tabii ki Sakaryaspor'u sevmeyen insanlar da var şehirde. Yine herkes sevecek diye bir kanun da yok. Sakaryalı olmayanlar da var bu şehirde çünkü kaç tane bir milyon üzerinde insan yaşıyor. Yani herkesin Sakaryalı olmasını bekleyemeyiz ama bu Sakaryaspor bu şehrin takımı.
E, tabii canım.
Beğenmeyen zaten gelmesin ama e, lütfen o troll olarak yorumlara da girip ortalığı karıştırmasınlar. Yani onlar baksınlar kendi takımlarına. Sakaryaspor taraftarı, Sakaryaspor'u seven taraftarlar zaten bu kötü yorumları yazmazlar. E, ben o yorumlara da biraz takılıyorum açıkçası. Bazen de işte bu haber yaparken haberlerdeki yorumları da kapatıyorum bilerek. Yorum yazmasınlar diye. Çünkü doğru yorum yazılırsa yorumları açarız. Kötü yorumlara yorumları kapatıyoruz. Yani adam sırf kötü yazmak için bir sürü yorum yapıyor. Gerek yok. Cumartesi akşamı saat on dokuzda Sakarya Atatürk Stadyumu'nda Keçiören Spor maçıyla e, buluşalım, statta olalım diyorum. Gerçekten belki de çok güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Hem seyir zevki açısından hem de e, artık işte Ben Yedder'in de golleriyle dönmesiyle e, güzel bir gollü bir galibiyet dileyelim. Sen ne diyeceksin hocam?
İnşallah inşallah evet. Yani çok önemli bir maç. Yani bu moral çok iyi geldi. Adana Demir tam zamanında geldi bize. Yani sırası e, Adana Demir'den sonraki bu moralle de Keçiören Gücü'nü kazanırsak bu moralle de e, Vanspor maçına daha iyi hazırlanırız diye düşünüyorum. İnşallah yeneceğiz.
Evet, Bülent Hocam'a teşekkür edelim.
Şimdi,
E, bu programımızı böylece noktalandıralım. Çok şey konuşacak şeyler vardı ama çok fazla konuşmayalım. Biz susalım, sahada futbolcular konuşsun diyelim.
bence de.
Buradan da sizlere teşekkür edelim bizi izlediğiniz için. Kale Arkası elli dört YouTube kanalında sizlerle olmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.